Evet, herkese merhabalar. Bugün Konuşarak Öğren ailesiyle birlikte hazırlamış olduğumuz videoların dördüncüsüyle beraber sizlerleyiz. Peki bugün hangi konuyu işleyeceğiz? Hemen ona geçiyorum. Asking. Peki şimdi ask sormak demek. Fakat biz bunu iş İngilizcesinde nasıl kullanacağız arkadaşlar? Genellikle ask fiili, ki ask for olarak da kullanılır, istemek anlamında kullanılır iş İngilizcesinde. Ee, çok fazla bununla ilgili aslında hani bir şeyler isteyebileceğimiz için e, bu asking bölümünü birkaç bölümde çekeceğiz. O da bunların ilki oluyor. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Şimdi ilk bizim sizinle konuşacağımız konu asking for information. Yani nedir? Birinden bilgi istemek. Değil mi? Information, bilgi, ask for information, bilgi istemek. Peki diyoruz ki yani neler kullanabiliriz bilgi isterken? Birincisi şu. Could you please? Örneğimiz could you please give me all the data you have? Hani lütfen bana sahip olduğunuz bütün datayı verebilir misiniz? Kibar bir şekilde istediğimiz fiilin önüne could you please'i koyabiliriz. Bir diğeri would you mind? Would you mind sakıncası yoksa gibi bir anlam katar cümleye. Örneğimiz şu. Would you mind informing me of the consequences? Yani ya sakıncası yoksa bu sonuçlarla ilgili beni bilgilendirebilir misin? Veya işte bu sonuçlar hakkında bana bir bilgi verebilir misin? Fark ettiyseniz would you mind'dan sonra bir verb ing yapısı kullandım. Bir diğeri şu. I wonder if you could. Wonder merak etmekti. I wonder if you could dediğim zaman hani ya şunu yapabilir misin, yapamaz mısın merak ediyorum gibi bir soru sormuş oluyoruz. Demişiz ki örneğimizde I wonder if you could give me some background on the project veya of the project. Yani diyorsunuz ki ya projenin bu arka planı hakkında bana biraz bilgi verebilir misin acaba, merak ediyorum. Hani burada aslında müsaitliğini de kişinin e, yoklamış oluyorsunuz. E, I wonder if you could dediğimiz zaman. Buradaki if eğer anlamında değil, fark ettiyseniz kendinden sonra gelen cümleye hani olup olmadığı anlamı katıyor. Ve sonuncusu what do you know about? Eğer zaten bilgi istiyorsak bunu sormamız gerekiyor. Diyorum ki what do you know about company's progress? Şirketin gidişatı hakkında ne biliyorsun? Aslında hani bilgi almak istiyorsak sormamız gereken en en temel sorulardan bir tanesi budur diyorum.
Ve geçiyorum ikinci bölüme. Asking for veya ask for evidence. Evidence kanıt demekti. Şimdi bu sefer aslında istemiş olduğumuz veya sormuş olduğumuz veya bize söylenen bir verinin kanıtını istiyoruz. Bunu bize sağlamasını istiyoruz kişinin. Şimdi ilk cümlemiz şu. Could you provide? Sağlamak dedim ya. Could you provide sağlayabilir misiniz? Verebilir misiniz anlamı katar. Örneğim şu. Could you provide us proof of your allegation? Yani diyorum ki bu iddianın kanıtını bize sağlayabilir misin? Could you provide dediğim zaman hani sağlayabilir misin? Bana bunu temin edebilir misin anlamına geliyor. Bir başka şekilde nasıl isteyebiliriz? Why don't you? Yani bundan sonra tabii fiilimi koyacağım. Mesela diyorum ki why don't you give us an example? Mesela bir konu anlatıldı. Siz de diyorsunuz ki why don't you give us an example? Niye bununla ilgili bize bir örnek vermiyorsun ki? Hadi bir örnek ver de daha iyi anlayalım. Yani konunun hani böyle kanıtını daha da pekiştirelim diyoruz. Bir diğeri, can you illustrate that? Yani nokta noktayı bize bir gösterebilir misin? Demişim ki can you illustrate that with a real life case? Yani evet tamam bir şeyler anlattın bize ama bunu böyle gerçek hayattaki bir vaka ile gösterebilir misin? Belki bir doktorun, belki bir hukukçunun veya bir mühendisin kurabileceği bir cümle. Diyorsunuz ki can you illustrate that with a real life case? Sonuncusu how will you back that up veya how will you support that? Back up bir phrasal verb ve support yerine kullanılıyor. Burada da hani birazcık daha şık olması açısından dedik ki how will you back that up? Bunu nasıl destekleyebilirsin? Örneğimde şu, how will you back up your proposal veya how will you back your proposal up diyebilirim. Bu phrasal verb'i siz de örneklerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi geçiyorum üçüncü bölümüme. Ask for additional information. Bilgiyi aldım ama daha fazlasını istiyorsam nasıl isteyeceğim? Bu sefer de bunun örneklerini vereceğiz. Birincisi şu. Could you elaborate on? Zaten eğer ayrıntı diyorsak bu elaborate fiilini bilmem gerekiyor. Çünkü elaborate ayrıntıya girmek, detay vermek demektir. Demişim ki örneğimde could you elaborate on how you intend to make this work? Intent de niyet etmek, planlamaktı. Yani bunu nasıl çalıştırmayı planladığının detayını bize verebilir misin demişiz. Could you elaborate on? Tabii ben uzun bir cümle kurdum ama siz hani nokta nokta hakkında detay verebilir misin derken bu fiili kullanabilirsiniz. Veya Is there any additional blah blah? Additional ek demektir. Hani herhangi bir ek var mı? Ekleyeceğiniz bir şey var mı derken yine bu yapı kullanılabilir. Ne demişim? Is there any additional aspect to consider before we vote? Yani oy vermeden önce göz önünde bulundurabileceğimiz farklı bir açı var mı diyoruz. Değil mi? Bir diğer örneğim şu. We need more. Yani bizim şuna daha fazla ihtiyacımız var. Peki neye ihtiyacımız var? Demişiz ki we need more data. Only one assessment is not enough. Bizim daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. Tek bir değerlendirme yeterli değil diyorum. Ve devam ediyoruz. May we have sonuncusu. Diyorum ki may we have further details? Yani daha fazla detay alabilir miyiz? Burada neden may kullandım? Çünkü diyorum ki hani daha da kibar olsun diye. Yoksa can we have, could we have yapısını da kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabiliriz diyorum. Ve devam ediyorum. Ask for further details. Bu sefer daha da böyle detay istediğim durumlar için neler kullanabilirim? Mesela additional demiştik. Aslında bir öncekinin benzeri yapılar kullanacağım. Birincisi şu. Could you add? Demişiz ki could you add more details to the second point please? Yani bu ikinci nokta için biraz daha detay verebilir misiniz? Biraz daha detay paylaşabilir misiniz? Veya demişim ki could we have more particulars? Particular aslında yine detaya girmek demektir. Ee, veya hani biraz daha özellik, özeline girmek bir şeylerin. Örneğimde de şu, dedim ki could we have more particulars on your experience in mechatronics? Yani bu mekatronik konusundaki tecrübeleriniz hakkında biraz daha detay alabilir miyiz? Could we have more particulars? Biraz daha detay, biraz daha özel bilgi alabilir miyiz diyorum. Ve üçüncü örneğim. Could you give us further details? Zaten further detail dediğim için yine bu örneği de kullanabiliyorum. Dedim ki could you give us further details on this scheme? Yani bu şema hakkında, bu plan hakkında bize daha da detaylı bilgi verebilir misiniz? Detay verebilir misiniz? Neydi? Could you give us further details? Ve en sonuncusu da what else? Yani başka ne var diyorsunuz. Örneğimde şu, what else can you add to convince us better? Bizi daha iyi ikna etmek adına başka ne sunabilirsiniz? Başka ne verebilirsiniz? Burada add yerine mesela what else can you provide? What else can you give? İşte burada yine dediği gibi what else can you add kelimelerini kullanabilirsiniz. Sizler de mesela buna örnek cümleler verebilirsiniz yine yorum kısmımızda.
Şimdi devam ediyorum. Birisiyle iletişime geçeceğiz. Yine e, hani iş tarafında düşünüyorum bunu. E, ask how to contact. Yani nasıl iletişime geçeceğim hakkında bilgi almak istediğim noktalarda bu yapıyı kullanabilirim. Birincisi şu. Can I contact you? Değil mi? Hani ben seninle iletişime geçebilir miyim öncesinde? Diyeceğim ki can I contact you if needed after meeting? Yani toplantıdan sonra eğer ihtiyaç olursa, ihtiyaç olması halinde seninle iletişime geçebilir miyim? Sana hani seninle irtibat kurabilir miyim diyorum. Veya how do I get in touch with you? Ben seninle nasıl irtibata geçebilirim yapısı. Dedim ki how do I get in touch with you if I have a problem with the system? Ya eğer sistemle ilgili bir problemim olursa seninle nasıl irtibat kurabilirim gibi bir soru sorabilirsiniz. Veya how can I reach you? Sana nasıl ulaşabilirim? Reach ulaşmaktı, erişmekti. Sana nasıl ulaşabilirim? Dedim ki how can I reach you at the weekend? I don't have your phone number. Sana hafta sonu nasıl ulaşabilirim? Telefon numaran bende yok diyoruz ve sonuncusu da could I have your? Şimdi burada could I have your derken tabii ki hani e, business olduğundan dolayı neler istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Ben dedim ki could I have your office address please? Siz diyebilirsiniz ki işte could I e, have your office phone number veya normal phone number, email address, bunları istediğimiz kadar arttırabiliriz. Yapı sadece o. Sonuncusu da ask for clarification. Yani bir şeyler duyduk birisinden fakat bunun daha da hani e, açıklamasını istediğim bir nokta varsa o zaman da bu yapıyı kullanıyorum. Ask for clarification. Yani anladığım noktaları birazcık daha pekiştirmek. Diyorum ki what do you exactly mean? Yani tam olarak ne demek istiyorsun? Buradaki exactly çok önemli. Tam olarak anlamına geliyor. Örneğim de şu. What do you exactly mean when you say taxes will be increased? Yani bu vergiler arttırılacak derken tam olarak neyi kastediyorsun gibi bir örnek. Veya tabii clarification dediğimize göre bunun fiil hali de nedir? Clarify. Yani aydınlığa kavuşturmak, açıklamak. Örneğim şu. Could you clarify the topic you mentioned yesterday? Dün bahsettiğin konuyu biraz daha açıklayabilir misin? Yani biraz daha hani detay verebilir misin bununla alakalı? Yani anlattın, evet biz de dinledik ama biraz daha detay istiyorum. Anlamadınız. Bu da bir kalıptır aslında. I didn't understand dediniz. Neyi anlamadıysanız onu söylersiniz. Örneğim şu.
I didn't understand the last part. Could we go over it again? Yani ben son kısmı anlamadım. Bunun üstünden yeniden geçebilir miyiz diyorum. Ve sonuncusu da e, clarify dediysek explain fiilini de kullanabiliriz. Deriz ki could you explain? Açıklayabilir misin? Peki neyi? Dedik ki could you explain to me how it is going to work? Bunun nasıl çalışacağını bana açıklayabilir misin diyoruz. Evet, burada konularımızı bitirdik ve şimdi diyorum ki neler öğrendik peki bugün? Birincisi şu, ask for information, yani bilgi sormak, bilgi istemek. İkincisi ask for evidence, yani sunulan bir bilginin nereden geldiğini, kanıtını istiyorsam bunları nelerle sorabilirim? Üçüncüsü ask for additional information. Ek bir bilgi varsa bunu nasıl isteyebilirim? Bunu sorduk. Dördüncüsü ask for further details, yani daha detaylı, daha ileri bilgiyi nasıl isteyebiliriz? Beşincisi biriyle iletişim kurmak istiyorum. Ona nasıl ulaşacağımın bilgisini nasıl alabilirim? Onu gördük ve en sonuncusu da ask for clarification dedik. Anladığımız bir şeyi doğru anlamış mıyız? Daha doğrusu duyduğumuz bir şeyi doğru anlamış mıyız? Bunu öğrendik. Ask for clarification'la yine e, böyle tatlı bir video oldu diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer ki hala bunları yapmadıysanız daha fazla videonun gelmesi için diyorum. Herkese de keyifli günler diliyorum.